Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ee, arkadaşlar bizim Kozalak yeni bir video yapmış. Onu sizinle paylaşayım dedim. Ee, şimdi dünkü video e, bir saatlikti. Şimdi bir saatlik videonun arkasına e, kısa bir video yapayım dedim. Böyle sürekli uzun videolar olmasın, sürekli kısa da olmasın diye. Baktım güzel bir konu. E, Kozalak Rasul yarıştırıyor. Bizim Rasul sizin Rasulü geçer babında. Yine e, İsa Resul'e iftira atmış. Onun yerine de konuşuyor zaten. Sonra da e, böyle ilahiyle e, böyle def eşliğinde Muhammed Resul'e övgüler diziyor. Biliyorsunuz bunlar Muhammedi. E, bunlar Müslüman değil, Muhammedi. Bunlar ehli Kur'an değil, ehli sünnet. O zaman ne oluyor? Adam Kabe'de değil, Mekke'de değil, Medine'de fotoğraf çektiriyor. Medine'deki fotoğrafları paylaşıyor. Adam bu kadar yani e, Resul aşığı diyelim. Bir sürü Resul var, bir tanesine aşık. O da zaten görmeden sevmiş. Öyle derler. Görmeden sevdik seni ey Allah'ın Resulü. Halbuki sevdikleri menkıbeler. Resulü gerçekten sevseniz Kur'an'ı seversiniz. Kur'an aşığı olursunuz. Sohbetlerde Kur'an okursunuz. Kur'an anlatırsınız. Ayetleri insanlara tebliğ edersiniz. Bu ayet böyle diyor, bu ayet böyle diyor dersiniz. Adam oturuyor. İsa dedi ki, Enes bin Malik söyledi ki, Adem Aleyhisselam şöyle buyurdu. Hepsinin özü Muhammed Resul'e iltifattır. Kimi konuştururlarsa konuştursunlar. Kime iltifat yaparlarsa yapsınlar, bütün iltifatlar toplanır, Muhammed Resul'e yalakalığa gelir. Adamlar müthiş. Bakara iki yüz seksen beş adamların umrunda değil. Umrunda değil. Allah Zülcelal diyor ki ayrım yapmayacaksın. Hayır diyor, ben ayırırım. Ayırırım ben diyor. Allah'a meydan okuyor. Ayete meydan okuyor. Deneyin. Deneyin. Adam sizin gözünüzün içine baka baka ben ayırırım diyor ya. Vallahi öyle diyor ya. Ben ayırırım diyor. Ve adam o kadar kendinden emin ki ayeti anlayamamış. Ayetteki emri anlayamamış. Kavrayamamış. Muhammed Resul ben atam İbrahim'in yolu üzerindeyim diyor. Bizimki diyor ki yok. Muhammed Resul bilmiyor. Ben biliyorum. Her şey diyor onun için yaratıldı. Her şey. Kainat onun için yaratıldı. Kainat ışığını ondan aldı. Cennetin kapısında adı yazıyor. Herkes ona ümmet olmaya çalışıyor. Herkes.
Hatta bir tane kontrolden çıkmış var. Videosunu yapmıştım. Diyor ya, Muhammed'e kul olmadan Allah'a kul olamazsın diyor. Aynen öyle diyor. Yaptım videosunu. Hem de televizyon programında söylüyor adam. Diyor ki Muhammed'e kul olmadan Allah'a kul olamazsın diyor. İşte bizim Kozalak'ın yeni palavrası. Bakın hep beraber dinleyelim. Hatta ben komple kaldırayım. Çünkü yazı çıkacak, yazıyı görün.
Onun için şair diyor ki, Hazreti İsa diyor, Muhammed Mustafa'nın gelişini müjdeledi diye nefesi ölüleri diriltti diyor. Efendimizin
Duydunuz mu arkadaşlar? Şimdi şair diyormuş. Şair söylüyor, bu da inanıyor. Anadolu'da bir tabir vardır. Birisi size tuz gösterdiği zaman hemen salatalığı alıp koşmayın. Bu adamlar öyle. Birisi tuzu görsün, göstersin, salatalığı alıp koşuyor. Hemen batıracak. İnsan Allah'tan korkar ya. Şair demiş. Bir bak bakalım Kur'an'a uymuş mu? Umurunda değil. Bakın.
ümmetinden olmak istedi diye yeri gökyüzü oldu.
Ya.
Nebiler nebisi canım
Değil mi? Bakın görüyor musunuz? Medine. Bakın arkada yeşil kubbe.
Muhammed. Allahümme salli ala Muhammed.
Bakın yine aynı. Medine.
Allahümme salli ala Muhammed.
Medine. Medine. Medine değil mi? Arkadaşlar çok kısa olduğu için şu baştan müsaadenizle tekrar bir açayım. Bakın. Lütfen dikkat edin adamın dediğine. İsa Resul'e attığı iftiraya bakın. Şair demiş ki.
Onun için şair diyor ki, Hazreti İsa diyor, Muhammed Mustafa'nın gelişini müjdeledi diye nefesi ölüleri diriltti diyor.
Şimdi e, Hazreti İsa'nın nefesi, nefes her harfi çıkartmak için harcanır. Muhammed Resul'ün geleceğini müjdelediği için diyor o nefes diyor ölüleri diriltti. Musa Resul'ün ölüleri diriltmesinin sebebi neymiş? Muhammed Resul'müş. Anladınız mı? Peki şu anda gökte olduğuna inanıyorlar. Yani kıyamete doğru tekrar geri gelecek. Geri gelip Muhammed Resul'e ümmet olacak ya. İkinci sebebi de dinleyin. Bakın. Efendimizin ümmetinden olmak için
Efendimizin ümmetinden olmak istedi diye yeri gökyüzü oldu.
ya yeri gökyüzü olmuş. Bir de şu arkadaşın da hatıralarına bakalım.
Nebiler nebisi canım Muhammed. Allahümme salli ala Muhammed. Allahümme salli ala Muhammed.
Evet arkadaşlar.
Gördünüz mü? Bir de oradaki Efendimiz çok önemli dostlar. Bakın, Efendimiz kelimesini lütfen kullanmayın. Elinizden geldiği kadar efendim, Efendimiz'i kullanmayın. Çünkü efendim, Efendimiz kelimesinin Arapçası Rab'dır. Rab. Rab eşittir efendi. Bunu unutmayalım. O zaman ne oluyor? Rabbimiz Efendimiz'dir. Yani kainatın efendisi kainatı yaratandır. Resul kainatın efendisi olamaz. Kainatın efendisi kainatı yaratandır. Ve bu çok önemli bir konudur. Bakın bunlar Müslüman değil de Muhammedi oldukları için ne yapıyorlar biliyor musunuz? Esma-i Hüsna'ya Rab koymadılar. doksan dokuz Allah'ın esması olarak çerçevelenip satılan, çocuklara ezberletilen o doksan dokuz isim arasında Rab ismi yok. Bakın Alak suresi Rab ile Bismi Rabbike. yüz on dördüncü sure Nas. Bakın Kul enzu bi Rabbin Nas. yüz on dördüncü sure. Surelerin içinde bir sürü Rab ismi olduğu halde, Allah'ımızın esmasından birisi Rab olduğu halde, Esma-i Hüsna'nın içinde Rab yok. Sebebi bunların Rabbi Muhammed Resul. Onun için Efendimiz, Efendimiz, Efendimiz diyorlar. Lütfen bir kontrol edin, bir bakın. Şimdi telefon açıyoruz, efendim diyoruz ya, o bizim örfümüz. Ama ne kadar çabuk bundan sıyrılır, kurtulursak Efendimizin kainatın sahibi olduğunun farkına varırız inşallah. Düşünmeniz ve akletmeniz ümidiyle e, Kozalak da bizim için bu tür videolar üretecektir. Endişe etmiyorum Allah'ın izniyle.